Vatandaşın ev tercihinde kriterler değişti. Evde kalan vatandaş artık balkonlu ve bahçeli evlere rağbet ediyor. Peki bu durum fiyatlara nasıl yansır? Gayrimenkul uzmanı Atalay Demirbaş anlatıyor.
Korona tedbirleri sadece sosyal yaşamı değil, ev tercihlerini de değiştirdi. İnsanlar artık en çok balkonlu ve bahçeli evlere ilgi gösteriyor. Gayrimenkul uzmanı Atalay Demirbaş, bizi arayan 100 kişiden 80'i bahçeli veya balkonlu ev istiyor dedi.
Şu an insanlar genelde dışarı çıkma özlemi içerisinde. Bu özlemi gidermek için işte bahçeli evler daha birçok revaçta şu an ve balkonlu evler özellikle insanlar talep ediyor bizden. Bahçeli evlere yoğun bir talep var şu an. İnsanlar genelde rezidanslardan veya işte sitede bahçeli sitesi olan evlerden almak istiyorlar. Daha çok onlar tercih ediliyor. 100 kişi bizi arıyorsa bunun 20'si eski evini değiştirmek istiyorsa bu kriterleri aramıyor. Ama 80'i bu kriterleri istiyorlar şu an.
Demirbaş, bu durumun korona sonrası etki edeceğini, bahçeli evlerin fiyatlarında artış olacağını söyledi.
Bölgeye göre değişiyor tabii. Şu an mesela Beykoz'daki bir villa fiyatıyla Beylikdüzü Yakuplu'da bulunan villanın fiyatı bir değil veya yine site içerisinde Acarkent'teki bir site ile bu tarafta Beylikdüzü'nde bulunan veya Kartal tarafında olan sitelerin, bahçeli sitelerin, balkonlu sitelerin fiyatları bir değil. Korona sürecinden sonra insanlar daha çok gezip görebildiği süreçte ben inanıyorum ki bahçeli villa tarzı evlerin değerleri artacaktır muhakkak.